Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Biden, Güney Kıbrıs Rum Yönetimi lideri Nikos Hristodulidis ile Beyaz Saray'da bir araya geldi. 28 yıl sonra bir ilk olma özelliği taşıyan bu görüşmenin içeriği akıllara Ersin Tatar'ın uyarı niteliğindeki sözlerini getirdi. Biden, açıklamaları içerisinde gelecekte yeniden birleşmiş bir Kıbrıs ihtimali konusunda halen optimist olduğunu dile getirdi. 28 yıl sonra bir ilk olma özelliğini taşıyan ziyarette Hristodulidis'in Biden'a Türkiye'yi şikayet ettiği öğrenildi. Biden tarafından gülücüklerle karşılanan Hristodulidis'in, "Sayın Başkan, ülkem son 50 yıldır Türk işgali altında ve müzakerelerin yeniden başlaması ve Kıbrıs sorununa bir çözüm bulunması için sizin ve Amerika Birleşik Devletleri'nin desteğine güveniyorum. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi kararlarına uygun bir çözüm, ortak ilke ve değerlerimize dayalı bir çözüm, demokrasi ve insan haklarına saygı," dediği aktarıldı.